Kardeşlerim selamünaleyküm, agalarım, ne yapıyorsunuz? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar bomba gibi efsane heyecanlı bir video ile karşınızdayım. Abi bu videoda izleyeceğimiz fake mi yoksa gerçek mi? Bunu yorumlarda size bırakacağım. Bence fake çünkü bu kadar enteresan, ilginç yaratığın, vahşinin, canavarın bir kuyuda bulunup ve birinin videosunu çekmesi pek de bir mantıklı gelmedi açıkçası bana. Arkadaşlar çok güzel bir tepki videosuyla beraberiz. O zaman hepinizi hoş geldiniz diyerek selamlayın ve tekrardan videomuza başlayalım abi. Arkadaşlar şimdi videomuza başladık. Yalnız şöyle bir durum var. Bu adamı üç aşağı beş yukarı e, tanıyanlarımız vardır belki. Bugünkü bu videomuzu bulabilmek için elli tane video izleyip kırk tanesine de bu ne lan millete göstermeye değmez dediğim bir videoydu. Abi bu sefer çılgın bir gençle beraberiz. Mikey vardı. Mikey batmış abi. Mikey'nin videolar gitmiş. Mikey'e baktım. Mikey'den bir şey çıkmadı arkadaşlar artık. O yüzden dedim ki e, yeni genç nidalara bakmamız lazım. Arkadaşlar mavişimiz anlatıyor. Diyor ki bir çukur buldum. O çukurun içerisinde değerli dostlarım diyor balıklar var. Vay canına, ne olacaktı kardeşim. Şöyle onun sesini biraz daha kısıp kendi sesimi kardeşim Megalodon gibi en fazla koyacağım kendime. Arkadaşlar şimdi sen ne yapıyorsun abi? Arkadaşlar kendisi şu anda basıyor abi, yatağa basıyor ya. Düşünsene böyle bir su bulmuşsun. İçinde akvaryum balığı olsa da beni öpsünler ki içeri girmem kardeşim. Yani içeride ne işimiz var? Yani orada belki ejderha çıkacak. Ki arkadaşlar ya spoiler mı spoiler söylüyorum. Abi birazdan sudan timsah çıkacak. Ya bu nasıl bir bok yemedi kardeşim ya. Bak valla ilginç bir yer. Yani hadi tamam, bebede de bir cesaret tipi yok. Hani bizim ne haşin evlatlarımız var. Bizim ne haşin gençlerimiz var. Hiçbirisinin siması kardeşim bu tatlış minnoş çocuk gibi değil. Ama kardeşim bunun yapmış olduğu icraatlar bizim kardeşim kıyıcı gençlerimizden daha haşin gibime geldi. Haberiniz bilginiz olsun. Abi adam giriyor bir kuyuya şimdi. Şu an orada çıkan canlıları falan bir gösterdi. Yılan mılan çıkıyor kardeşim. Bu ne anasını satayım. Bizim burada o yılanlar şeyde yok. Hayvanat bahçesinde yok yani. Arkadaşlar sarışın böceklerden korkuyor, ejderhadan korkmuyor. O da ayrı bir yapı. Kardeşimiz herhalde içeride yaşamaya başladı. Bildiğiniz bütün erzakları, malzemeleri aşağıya indirdi. Diyor ki ölürsem diyor kabrime gelme istemem diyor. Beni buraya gömsünler diyor. Balıkların içinde olayım diyor. Arkadaşlar kertenkele. Hakikaten şaka maka ben şunu düşünüyorum. Bence burası kurgu. Tamam mı? Böyle bir çukur buldu amcamın oğlu. Oğlum anasını satayım bu gavurlarda fikir var ha. Vallahi atayım ben de üç beş tane balık, tamam mı? Gideyim kardeşim, yakaladım. Çek. Vallahi iyiymiş. Ya gerçekten iyiymiş yani. Abi bu arada gecenin bilmem kaçı dükkandayım. Sizlere yine YouTube'a video çekiyorum.
Diyor ki aha bulduk diyor. Ne buldun çocuğum, ne buldun? Arkadaşlar şaka maka bir yana burada gerçekten çılgın şeyler bulacak. Tabi anlatıyor Kirvem. Burada diyor böyle böyle şeyler var diyor. Benim dedemin zamanında diyor. Bir ciklet balığı vardı diyor böyle böyle. Ya. Arkadaşlar böyle böyle diyor ciklet balıkları vardı. Hadi tamam her şeyi anladın da o yatağı niye soktuk? O yatağın orada ne işi var? İyi bir balıktı, iyi bir balıktı, iyi bir balıktı. İlk balığımız güzeldi arkadaşlar. Hakikaten bu video on milyon civarı bir şey izlenmiş, tamam mı? Allah, timsah var suda. Suda timsah var. Suda timsah var kardeşim. Diyor ki beni çıkartın lanet olsun diyor. YouTube'a video çekeceğiz diyor, öleceğiz diyor. Allah çarpsın. Hadi tamam buraya kadar fake kurguydu. Hadi buraya kadar sahtekar dolandırıcıydı. Oğlum bunu Photoshop'la da koymuş olamazsın yani. Bildiğin orada timsah vardı. Diyor ki şu an kalbim, kalbim ağrıyor diyor. Arkadaşlar adam timsahla karşı karşıya geldi. Bizim abonelerden vatoz görünce dokunamam diyen var. Yazıklarım olsun lan size.
Your stuff somewhere.
Diyor ki bir daha girer misin diyor. O da diyor ki eve ekmek götürmemiz lazım diyor. Mecbur gireceğiz diyor. Anlatıyor tabii. Ataşlı ataşlı. Timsah diyor beni ısıracaktı. Aynı askerde babamın hatıraları gibi. Hepimizin kardeşim büyüklerinin hatıraları vardır. Uçaktan uçağa zıplıyorduk. Ne anlatıyorsun Maviş? Gir içeriye artık. Ama yalnız kardeşim ben timsah görseydim timsaha özel video çekerdim yani. Bırak balığı balığı videonun devamını. Diyor ki acaba diyor girsek mi ki diyor. Şimdi düşünüyor kardeşim bu ayki ödemeleri düşünüyor. Ama me- mecbur gireceğiz diyor. Yapacak bir şey yok diyor.
Don't get eaten.
Maviş tekrardan giriyor. Kardeşim adamdaki merdivenin kalitesine bakar mısın? Son kaliteli video içeriği gibi bir şey. Allah çarpsın oraya nasıl girildi? La kurbağa olsun tamam mı? Bak kurbağa olsun şu suya girilmez ya. Şu suya kurbağa olsa girilmez ama gavurlar enteresan kardeşim. Aha sevgilisi onu dedi ki akşama ekmek parasını getir. Mecbur adam sarışın yellozumuz mecbur çekim yapmak zorunda kaldı. Arkadaşlar bıçak balığı ki gerçekten çok severim. Oğlum anasını sattığımın balıklarının burada ne işi var yani? Hadi tamam her şeyi geçtim, balıkla timsah nasıl yan yana duruyor? Orada ne var? Ne yakaladın lan?
Aligatör. Bu da timsah balığı arkadaşlar. Aslında var ya, buna balık diyemeyiz. Bu da bir timsah, tamam mı? Ama biraz daha naifi. Hani izin verilen kısmı. Çünkü bunda bir diş oluyor. Aa şöyle şöyle. Yani çok da bir balık sayılmaz. Bu nasıl balık oğlum? Ebemize atlar. Hakikaten arkadaşlar böyle bir videoyu bulmak, bulmak için size inanın bana elli tanesine girdim, kırk tanesini beğenmedim desen doksan tane video gezmişimdir. Ama yüzde yalan olmasın şimdi. Abi adam yaşamaya gelmiş. Su getirmiş. Bıçak getirmiş kardeşim. Herhalde bıçak çekecek. Bizim dükkanda falçatayla kesiyoruz. Adam hançer getirmiş. Oğlum Yunus Karaman diye bir arkadaşım vardı. Bana isim yazılı bıçak hediye göndermişti lan. Olsaydı şimdi sallardık. Arkadaşlar agamız balık aramaya devam ediyor. Bir timsah balığı daha buldu. Arkadaşlar aligatör bu. Ya bunun var ya böyle tatlı durduğuna bakmayın. Bunun derisinden çanta yapıyor Hermes. yirmi beş bin dolara satıyor. Bunu nereden biliyorsun diyeceksin. Ben gizli zenginim kardeşim. Oo, dislike bir daha istemiyorum. Bizim ülkede kardeşim paraya bulana tepkimiz. Arkadaşlar kirvem anlatıyor, diyor ki bu büyüsün diyor, geleyim diyor Hermes'e satacağım bunu diyor. Aramaya devam ediyoruz. Oğlum bir şey buluyor ama yani bu kadar balığın orada ne işi var? Bak şu anki kısmı fake gibi, tamam mı? Hani tamam buluyoruz, çıkartıyoruz. O çuk-, o nereye atıyor? O delik atıyor. O delik var bir tane orada. Ne deliği oraya atıyor bu? Vallahi bir deliğe atıyor ama ben tam anlamadım. Arkadaşlar şu anki kısım fake gibi, tamam mı? Hani sanki balıklar atılmış, yalandan izliyormuşuz gibi. Ama işte timsah kısmı olayı biraz... Oğlum bu ne? Aligatör çiftliği mi? Timsahla aligatör mü eşleşiyordu az önce? Oo bak aligatörleri topluyor, tamam mı? Gerisini boş ver. Pet Shop'tan kiralık getirmiş bunları, tamam mı? Ben buna sattım kardeşim. Kiraya verdim. Dedim ki geri getirmezsen videodan sonra senle dedim görüşürüz. Arkadaşlar vallahi bir sürü ciklet çeşitleri. Bunlar ciklet. Yiyen de vardı kardeşim şimdi. Oğlum nereye atıyorsun onları la? Ama yalnız var ya bok gibi timsah balığı buldu ha. Yemin ediyorum bok gibi timsah balığı buldu. Ama bak fake olduğunu düşündürten şeylerden bir tanesi ne biliyorsunuz mu? Hepsi de aynı boy. Timsah lan. Orijin timsah. Orijinal kardeşim. Nasıl olabilir ya?
Tamam, Amerika'da böyle şeyler var da sende nasıl bir göt var ki sen buralara giriyorsun? Ben biraz da orayı merak ediyorum yani. İlginç kardeşim. Baksana ne yüzüyor aşağıda. Oğlum bebeğin tipine bakıyorum, böyle şeyler yapamaz diye düşünüyorum ama demek ki bu çocukla tenhada teke teke düşsek bizi bile yer kardeşim. Adam timsahla date'e çıkan, ya bilmiyorum yani. Bu, bu sarışın yellozdan kardeşim korkmak lazım. Yalnız var ya, oradaki suyun hacmi benim akvaryum kadar yok, tamam mı? Çıkan balıklara bak. Bizim toptancıda yok. Ekmekle mi besleyeceksin etçil balıkları? Arkadaşlar şimdi oraya bir şey yaptı. Ne lan onun adı? Pusu attı kardeşim, tamam mı? Ama ekmek yerine biraz et tarzı bir şey götürseydin ya, pinti. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz diyor. Sevgilisi belki eğer merdiveni gönderirse sarışın yellozumuz yukarıya çıkacak. Burada takılıyor işte, zaman hızlandırmış belli. Ama ne girecek yani, daha ne alabilirsin ki? Alacağın her şeyi aldın. elli tane timsah balığı yakaladın, daha ne istiyorsun?
Sitting on the tub, got a little, got a little couch here in my living room. No sign of the alligator again yet, but he's definitely in here.
Bu bebe hep gözlerinin rengini ortaya çıkarsın diye mavi mi giyiniyor la? Ben bunun videolarını hep maviyken, bunun maviden başka tişört yok mu lan? Kardeşim biz de kara gözlüyüz diye kara kara giyinmişiz.
You know where the gator is now. Oh my god. You gotta be kidding me.
Lanet olsun diyor. Aligatörün bir tanesi diyor kaçtı diyor. YouTuber Petshop diyor parayı kesecek şimdi bizden diyor. Ben kiraladım kardeşim, fake video. Dedi ki abi dedi. Geldi bana dedi ki abim dedi. Saygılar abim dedi. Bana dedi balık lazım. O bak sen dedim. Ne için istiyorsun kardeşim? Abi dedi ben bir fake bir video çekeceğim dedi. Abi de adam timsah balığı yakalıyor. Niye kardeşim? Hepsi bizim balıklar. Al öyle şeyler dedim. Gençtir dedim. Yol alsın yürüsün dedim kardeşim. Herhalde biri bunu ısırdı. Bu kadar hareketlendiğine göre birisi kardeşim emcükledi bizim oğlanı.
Oh, there was an orange fish right there. Look, there he is right down there.
Oğlum bu lağım değil mi? Bunlar nasıl yaşıyor burada ya?
I need this.
Ne Japon balığı mı o? No.
That fish was orange. See, that's what I'm talking about. There's some really cool fish in here.
Oğlum bu timsah herhalde en son elimize verecek ama videoda ben bilmiyorum. Sanki en son bir timsah elimize alacağız gibi. Ama küçük bak bundan, o yüzden korkmuyor. Kafası şu kadar falan.
I don't know if I can do this. Like, actually, I'm not even kidding right now.
Adamdaki cesarete hayran oldum ya. Ama ben yine de bir fake olduğunu düşünüyorum. Ne oldu? Bayılmışız kardeşim. on saat sonra geri geldik. Akşam oldu. Oğlum vallahi kapkaranlık olmuş içerisi lan. Astronot Allah çarpsın burası fake. Bak bence burası fake artık, tamam mı? Hani kıç kadar yerde kardeşim bu kadar balık çıkmaz. Şu cikletin orada ne işi var? Ama çok güzelmiş lan.
And since we have fish in there now that don't breathe air like those gar, we're gonna have to set up this aerator to keep them alive.
Hakikat güzeldi ha. Hakikat güzeldi. Hakikat güzeldi yani. Gerçekten o değişik bir cikletti. Yeşil yeşil beğendim yani. Biraz su içiyor Kirvem. Emekçi kardeşimiz. Senin de işçi bayramın kutlu mübarek olsun. İçmedi lan. Zebil etti. Arkadaşlar bence fake ya. Allah çarpsın fake yani. Kalkıp da bir çukurun içinden daha ne çıkabilir ki yani?
Pretty that fish is. I thought it was a gar at first.
Ama şimdi gerçekçi yapan şey de ne biliyorsunuz mu? Balıkların hepsinde bir yara bere de var. Hani kalkıp mesela yüzgeçleri falan hep yenmiş. Ya da mesela göbeği zayıf balıklar. Oğlum o zaman ölecek olan balıklar mı getirip buraya atıyor? Ne yapıyor? Ya da o timsah yavrusunu niye bir türlü yakalayamadık? Yakaladı mı lan yoksa? Yo, hala balığı yakaladı. Bir astronot daha. Yalnız astronot artık bok rengine kardeşim ulaşmış.
Oh my gosh, that is a gourami.
Bunun ne olduğunu Allah çarpsın ben de bilmiyorum. Gurami tarzı bir şey mi ne bu? Cahilliğim ortaya çıktı az önce, çaktırmayın. Arkadaşlar vallahi değişik değişik cikletler. Cikletin bir tane iki tane çe- çeşidi yok ki kardeşim. Allah razı olsun, bunun sayesinde de enteresan enteresan çeşitlerini. La oğlum yakala işte onu, timsahı yakala ya. Yakala şu timsahı ya. O timsahı yakalasaydı belki on beş milyon izlenecekti ama timsah yakalamadığı için on milyon izlendi. Ya da kardeşim sona saklıyor, tamam mı? Heyecan olsun diye. on yedi saat kırk sekiz dakika mı durdun içeride şimdi? Buna inanalım mı? Ne olmasını bekliyorsun? İçeriye birinin balık atmasını mı? Ya da Pet Shop'tan balık gelmesini mi bekliyorsun? Aa, İpne turizm. Az önce yatak vardı, yatağı çıkartmışlar. Kirvem uyudu kalktı, kendine geri geldi. Yani o timsahla bir şey yapacak, yaşayacak ama ne yaşayacak hala merak ediyorum. Anlamadım ki kardeşim. Timsah gösteriyor, tamam mı? Orada bir rant... Oha! İçinden piton yılanı çıktı. Tabi o ara çikolata reklamı yapıyoruz. Aldığımız çikolatacı Hasan abinin reklamı geldi araya. Hasan abi paramızı ödemiş. Gencin yüzünde bir vatan gülüşü kardeşim. Yalnız az önceki şey vardı, onu bir anda bir geçti sahneden. Onu fake miydi neydi? Az önce kardeşim kobra gibi bir şey geçti oradan. Neydi o? Vallahi arkadaşlar, ben de çekeceğim böyle bir şey. Ha. Götüreceğim Pet Shop'tan balıkları. Aa, balık buldum.
Colors on that guy.
Videoya bak.
That is beautiful.
Şimdi bu kadar çeşitlilikte balığın burada ne işi var? Allah'ını seversen bana bir söyleyin.
Now, for all of this, we're gonna take that.
Yukarıda gidiyor ya. Mehmet abi diyor, aşağıda da sekiz balık daha olacak abi diyor. Oralara bir bak abi diyor. Attı gidik abi diyor. Biz dün attıydık o balıkları diyor.
The massive snakehead in my
O ne? O ne? O ne? O ne?
overlap.
Bak mesela şimdi gerçekçi konuşalım, tamam mı? Kaynatmıyorum. Bu kadar büyük balık madem bu küçücük havuzun içerisindeydi, tamam mı? Bu balıktan şu anda bahsediyorum. Bu balığı elli defa bulurdu. Yanlış mıyım? Şu kadar balığı yakaladın yakaladın çıkarttığında bu balık senin ayağına değmedi mi?
If you guys aren't familiar, these are very invasive fish here in Florida.
Hep fake kokan hareketler.
Very illegal to keep one as a pet.
Yani bak ben bu çocuğun çok videolarını izledim, tamam mı? Çoğunu da size çekmedim ama kardeşim demek ki fake de çekiyorlar bunlar da ya. Vallahi bak fake ya belli yani. Çünkü o balık ya sen yarım saat on yedi saattir onun içindesin. Sözde tabi sözüm ona. on yedi saattir oradasın. Ama o balığı fark edemedin mi?
Yeah, look at that.
Her yeri dedektör gibi şöyle kepçeyle arıyorsun yani şu balığı yakalıyorsun da onu yakalayamadın mı? Bana bir söyle yani. Ya da topladığın yerde o deliğe niye atıyorsun mesela? O delikte ne olduğunu nereden biliyorsun? Ya biz bu... Aa, bıçak balığı. Beni susturdu.
Look at the dots on that fish. Oh, that's so cool.
Çok seviyorum ya. Hakikaten sevdiğim bir balık.
That is a really good find. We're definitely taking fish right here.
Gecelerin yargıcı kardeşim. Gözü siyah olup da kamerada flashta parlayan tek balık herhalde bu olabilir ha. Orada ne var?
Oh, we just caught some.
Ne bileyim ne var kardeşim. Biz de kuru yemişçi adamız. Adamın balık videosuna yorum yapıyoruz. Ne var lan orada?
Thing like that before.
Vallahi bir yayınımsı kedimsi bir şey ama Pegasus'un kardeşim pijamalısı.
Big thrashing around.
Pijamalı Pegasus. Getir burada iyi bir para okutmazsan ben de mücahit değilim. Gel ortak iş yapalım. Bırak bu yalan dolan işlerini.
All right, they're looking good. All right, guys, I think it's time to set up the bed.
Tekrardan yatağımıza attılar arkadaşlar. Herhalde yirmi dört saat kal challenge yapıyoruz.
Spiders! That just got woken up by that. Oh, that's amazing.
Yalnız var ya şuraya gireyim astımdan geberirdim ha. Allah çarpsın astımdan geberirdim. Her yer
Please don't break.
pislik içinde.
All right. Oh, dude, this is
Anasını satayım, timsahın yanına yatıyor. Az önce buradan kol kadar timsah çıkmadı mı? Bacak kadar timsah kaçmadı mı? Videonun başında.
I don't, I think that was the gator.
Bir, bir göt korkusu geldi. Oğlum bu nerenin çukuru lan?
Nighttime right now. It's probably like eight or nine o'clock.
Biz içine girseydik sabah kadın programlarında olay olurduk. Üstümüze bir de çimento atarlardı çıkamayalım diye.
Here, it smells so
Akrabalarımız bizi oraya gömerdi.
spiders. I mean,
Hazır girdiği yatağa.
now I was getting really tired, and once I finally fell asleep,
Valla. Kardeşim bendeki akraba sevgisi Allah çarpsın vatan sevgisiyle yarışıyor. Ne oldu lan?
I think that was the gator.
Bir şey dev geliyor. Anakonda geliyor kardeşim. Anakonda geliyor. Bir şeyler oldu. Bir ürktü ama e işte kardeşim eve ekmek parası götürmesi lazım.
Very difficult for me, but what I didn't realize then get me.
Ne oldu? Bir daha mı yattın orada? Yok devenin nalı. Ne oldu? Ne var? Ne var?
Oh my god. Okay. Oh.
Hayda. Hayda.
Woke up because I was hearing something. I go to pick up the GoPro.
Hayda.
I turn on the light. I hope you guys got that.
Hayda. Oğlum bu kadarı da fazla. Allah çarpsın bu kadar da fazla. Yok artık ya.
As soon as I turn on the light though, it just
Tamam bazı yerler kesin kurgu diyorum ama bazı yerlerde de o kadar da değil anasını satayım diyorum ya. İnsan kurgudan da olsa oraya timsah mı koyar ya?
chance I'm gonna go to bed.
Ya da arkadaşımızın timsahını ödünç mü aldık geldik buraya, ne oldu? E geri bulamazsak ne olacak bu mırık boklu suyun içerisinde?
Do this, you guys. We got this. That was probably the scariest moment of my life, waking up to an alligator in my bed.
Vallahi arkadaşlar adamda mangal gibi yürek var ya. Yemin ederim zamanında vatoz yakalarken çekiniyordum. Onun olduğu yere elimi koymuyordum. Hayır sevgilisi de şey yani, o da bir atraksiyonlu bir kız. Neden diyeceksin? Gece beni burada cinler çarpar mı demiyor. Orada takılıyor.
And half of a Powerade.
Helal olsun. İçeriye bir enerji içeceği geldi. Tabi e, timsahla kavga ederken ihtiyacımız olacak.
Are you sure you don't?
Timsahla randevumuzda bir ihtiyacımız olacak gibi. Oğlum sevgilisi oradan bakan iblise benzemiyor mu?
I was able to push through the night, but it wasn't easy. The sewer was
Hani biz burada şu anda niye bekliyoruz? Şu an için bir balık yakalamıyor mesela. Hani gecenin bir körü. Düşünsene annen arıyor. Neredesin? Anne ben şu an çukurdayım. Oğlum ne yapıyorsun orada? Sevgilimi yukarıda cin çarpıyor. Ben de aşağıda timsah yem olmayı bekliyorum. Ne lan bu?
There's like a hissing sound. Oh no. Oh no. Shoot, you guys, the mattress has a hole in it.
Ne oldu? He, timsah giderken kardeşim parmağı batırmış.
Look how deflated it is.
Yatak yatak işi cort. Akşam burada nasıl kalacaksın artık?
Bed, I cannot sit on this or I'm just gonna get soaking wet.
Sadece parmak atmış yine iyi yani. Vallahi bunca olan şeylerden sonra ben başka bir şey yapar diye bekliyordum açıkçası. Yine tırnakla kaldıysan bence kendini şanslı atfetmelisin. Arkadaşlar saat altı elli.
Little skylight. It is daytime, so
Yalnız var ya hiç yüzünde mal gibi uyanmış bir tip yok yani. Ben çünkü uyandığım zaman kardeşim böyle bir gözüm yüzüm şişer böyle hani "Aa, yine mi uyandık" der gibi. Hiç ben şu anda bunda onu görmüyorum ha. Hani sanki bir kaz yatağında, kaz tüyü yatağında uyanmış da gelmiş burada videoya devam ediyormuş gibi bir veri aldım yani. Mikey bana öyle e, ispiyonladı. Ne oldu? Yama mı yaptın şimdi yatağa?
throw up again. Please get me out of here.
You guys, we literally freaking did it right now.
Ben çözemedim ya. Bu nasıl bir yer ya?
Get me out of here. The challenge is officially over. We did make it twenty-four hours.
Challenge'ımız bitti diyor.
However, check.
Video buraya kadar kirvem diyor.
So I'm gonna grab my hook.
Vallahi arkadaşlar bilmiyorum ama ilginç bir videoydu.
We're gonna head out and see what we caught. Here we go.
Bazı yerler zır fake diyorum.
Out of the way.
Bazı yerlerde fake olamaz diyorum. Artık yorumları size bırakıyorum. Bence fake'imsi ama gerçek de olabilir. Ama o kadar aligatör, o kadar çeşitli balıklar ne arıyordu orada?
I see a lot of fish here. Bucket of water here.
Ben de bilmiyorum yani. Bakalım şimdi en son ne buldu? Nevaleden ne çıkacak?
So cool. That's another one of these pike cichlids, I think. We caught one last night, so that is our second one.
Çanla mı lan o?
There he goes. That is so cool.
Bizde de sazan yakalayamıyoruz ha. Balık tutmaya gidiyoruz, sazan bile gelmiyor. Anasını hayat işte.
Right now, we left it here
Ama kardeşim biz de böyle yerlere gitsek biz de bir biz de bir belamızı buluruz gibi ama oha, balığı çift bulmuş bir de, yani dişisiyle birlikte bulmuş.
Oh my gosh, we caught one last night too.
Bu ne kanka? Bu işte pijamalı kardeşim.
Fish that is.
Pegasus köpek balığı, it balığı.
Oh, it's a center.
Başka ne var? Resmen akvaryum balığı. Anasını satayım, şeyleri oynamıyorsa, ekranları oynamıyorsa ben bir şey bilmiyorum ya. Bence öyle ya. Ekranları oynuyor. Ya baksana hiç mi sazan çıkmaz kardeşim oradan? Pet Shop'a gidiyor ama bunun Pet Shop'cusu kimse merak ediyor. Gidiyor hani diyor ki ne var kanka diyor. Ne, ne var diyor. Bana, bana diyor ne verebilirsin bugün diyor. O da buna veriyor, bu da geliyor burada millete gösteriyor. Bak adam on milyon kişiye izletmiş bu videoyu. on milyon. Ha kardeşim yine de şunu yapmak yürek ve göt ister. Herkes yapamaz. Timsahlarla adam akşamın bir vakti zaman geçiriyor. Bence basit bir şey değil. Ve bir de balık bitmiyor anasını satayım hani ne oldu, sanki bir akarsu var oraya sürekli balık taşıyor gibi.
The gator's in the trap. Oh my god. You've got to be kidding me.
Daha neye bağırıyorsun oğlum, timsahla yattın. Akşam koynunda timsah vardı lan.
There. Oh, this is not good.
Akşam balık ölmüş.
Grab my machete. We need to cut this trap open so that the gator can get out.
Neden? Neden?
Oh my gosh. Okay.
Yalnız bıçağımız da paslan şey olmuş yani, böyle ayrı bir hastalık türü oluşmuş içinde.
Look at this. We got the gator.
Oğlum az önce indiğinde ana timsah girmiş içine.
On a killing rampage. There's a bunch of Mayan cichlids
Ben biliyordum bu videonun sonunda o timsahla bir şey yaşanacağını ama
here. The Florida law, you're not allowed to touch alligators. Okay, I did not
oğlum adamların hayat şeyine baksanız çok farklı değil mi ya?
accident.
Adamların hayat olayı gerçekten bizimkinden çok çok farklı.
He can be free. And now I have to ruin one of my traps. Okay, there he is. Hey, stop. Look, he's biting the
Ben olsam bunu Facebook'tan satardım. Affetmem.
There you go. There you go. Stop. All right, guys, we found out how big the gator was that was in the sewer.
Bu ne oğlum la?
We cut him out. He's
Bir video izlediydim, millet dereden şey topluyordu hani neydi onun adı, beta topluyordu. Bir video izledim, Japon topluyorlardı.
the gator there for now. I'm gonna get and we're gonna head home.
Adam artık timsah topluyor.
Here we go. There's our
Yeter artık yani. Artık dayanamıyorum, kaldıramıyorum.
Oh, there he goes.
Timsah kaçıyor kardeşim.
I have no idea where that leads to.
I'm sure there's water at the end of it, so that's good.
Oğlum bunlardaki timsah olayı ne biliyor musun?
There's the rest of the fish we caught last night, and here is our very first tank completed, probably from the alligator.
Bizdeki kedi gibi bir şey herhalde ha. Ha bizde kedi, bunlarda timsah herhalde.
And now it's time to pull up our ladder and head back home.
Öyle tahmin ediyorum.
We'll see you guys there. Alrighty guys, we've made it back to my house and we have
Erkek ol lan. Şimdi bulduklarımızı arkadaşlar havuza atıyoruz.
the full twenty-four hours. We got them all in this bucket right here.
Havuzda kardeşim şov var.
Now that tank water was very nasty.
Full timsah balığı.
It was a I don't want to add these fish to any of my ponds right away.
Pet Shopçu Hasan abi sağ olsun. İyi mallar vermiş bu sefer bize.
So right here behind me, I have the quarantine pond. Got these in there right now.
Valla böyle bir hayat yaşamak isterdim ama yani. Şaka maka bakma, kaynatıyoruz, koy koy yapıyoruz ama yani bebenin yaşadığı hayat mük kardeşim, mük.
They're healthy. Here we go. There, there they go. We got so many fish. Well, you guys, that was actually insane.
Baya baya iyi bir videoydu. Gerçekten gerçekten baya iyi bir videoydu.
Hours in the sewer. Now I'm gonna go take a twenty-four hour shower.
İlginç ilginç balıklar gördük. İlginç ilginç olaylar gördük.
But please go down there, leave a like, subscribe down below. See you guys in the next one.
İlginç ilginç mevzular yaşadık kardeşim. Agalarım artık ufaktan kaçmanın zamanı geldi. Lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Like'larınız, yorumlarınız benim için çok çok önemli. Abi seksen gün oldu. Her gün her gün her gün video atıyorum. Bu gerçekten kardeşim kıç ister. Bizde de kardeşim varmış ama arkadaşlar artık harbiden zorlanıyorum. Hani diyorum ki dinlenmem lazım. Hani diyorum ki bir gün iki gün dinlenmem lazım. Video çekmemem lazım diyorum ama e, like ve yorum atıyorsunuz. Yeniden teşvik oluyor. Video çekiyoruz. Agalarım like'ları yorumları eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere agam.